De kapsamıyor. Hiçbir şekilde onları kapsayan bir kanun da değil. Tamamen bunun dışında. Bu açık ve net. Daha sonra bunun bu süreli olduğu için çeşitli kereler güncellenmiş. Hatta bizden önce herhalde 3 kere güncellenmiş. Bizim iktidarlarımız döneminde de bu güncelleme yapılmış. Topluma kazandırma yasası adı altındaki düzenleme. Şimdi bu bahsettiği birinci husus. Dolayısıyla bu ne terörist başını kapsıyor, ne terörist başının bırakılmasına dönük bir yaklaşım var burada, ne de başka terör örgütü yöneticilerinin serbest bırakılmasına dönük bir yaklaşım var. O başka bir kategoriyi değerlendiriyor. Yani örgütün çözülmesine katkı sağlayan ya da işte bir takım suça bulaşmamış kişilerin örgüt üyeliğiyle ilgili düzenlemeleri sağlıyor. Ki terörist başının yargılandığı ve ceza aldığı madde zaten buna girmesi mümkün değil. Ama çıkıp ellerine verilen notu milletin içinin gözünün içine bakarak yalan şekilde söylediler. Ha bir de sahte belge üretiyorlar. Ya da ellerine verilen belgenin sahte olduğunu bilmiyorlar. O zaman o ellerindeki belgede imzası olan iki isim Bakanlar Kurulu üyesi bile değil. Çünkü bir 2003'te, 2006'da ve 2013'te bahsediyorlar bütün bu süreçte. Dolayısıyla köşeye sıkışıldığı zaman, yani kendi siyasi çelişkilerinin altında kaldıkları zaman nasıl bir iftira kampanyasına, nasıl bir yalan kampanyası içerisine girdiklerini gördük. Bunu niye yapıyorlar? Bunu yapmalarının sebebi aylarca beraber yürüdükleri, haftalarca beraber yürüdükleri siyasiler Kılıçdaroğlu kazanırsa biz Türkiye'de özellik ilan edeceğiz, terörist başına imtiyaz vereceğiz dediğinde sustular, seyrettiler. 14 Mayıs'ta milletten cevabı alınca bu sefer yalan siyaseti üretmeye kalktılar. Bütün bu seçim sürecinin açık ara birinci yalanı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı tarafından söylenmiştir. Ve bu bahsettiği konuların hepsi bir cümlesi bile doğru olmayan tamamen yalandır. Tamam. Bütün bu süreçte tabii yenilenlerden bir tanesi bu yalan siyaset olmuştur. Sandığa gömülmüştür yalan siyaset. Yine bütün burada bunların suskunluğu karşısında PKK terör örgütü yöneticilerinin kendilerini bir siyasi özne gibi sunup bunların siyasetine akıl vermeye çalışması karşısındaki suskunlukları ve terör örgütünün kendini özneleştirmeye çalışmasına dönük bu gayrimeşru teşebbüs karşısındaki suskunluklar da sandığa gömülmüştür. Yine Fethullahçı terör örgütünün siyasi linç kampanyaları, seçimlere müdahaleye dönük eski bir takım yöntemlerle yine seçmen iradesini manipüle edebileceklerine dair o ahlaksız yaklaşımları yine sandığa gömülmüştür. Neticede İlkesiz, omurgasız, eklektik, her önüne gelene bir koltuk vermeye çalışan siyaset yaklaşımı da sandığa gömülmüştür. Aslında vatandaşımızın bütün bu süreçte ortaya koyduğu tablo, demokrasinin sadece şekli süreçlerine, demokrasinin sadece yöntemsel süreçlerine değil, demokrasinin içeriğine de sahip çıkması bakımından çok anlamlıdır. Ta en ücra köylere kadar vatandaşlarımızın ortaya koyduğu yaklaşım, bu söylemler karşısında ortaya koyduğu tepki çok netti ve çok net bir biçimde görülmüştür. Şimdi tabii gelinen noktada bütün bu ilkesiz siyaset CHP'li vatandaşlarımızın özellikle değerlendirmesi gereken bir tablo ortaya koymuştur. CHP'li vatandaşlarımıza söylenen şeylerin doğru olmadığı Sayın Kılıçdaroğlu açısından görülmüştür. Ve nitekim CHP teşkilatlarını çalıştırıp oyları %1 bile olmayan 3 partiye 40'a yakın milletvekili verilmesi de bir ironik bir hesap uzmanlığının neticesi olarak ortaya çıkmıştır. Yine altılı masa, yedili masa her neyse buradaki çelişkiler vatandaşımız tarafından görülmüş ve bütün bunlara dönük en net cevap güçlü bir şekilde verilmiştir. Sonuç olarak bütün bu süreçten demokrasimiz bir kere daha güçlenerek, kazanarak çıkmıştır ve Türkiye yüzyılına, Türkiye bütün altyapısını tamamlamış olarak yoluna devam etmek üzere bu tabloyu neticelendirmiştir. Dışarıdan yapılan müdahaleler, yani işte tarafsız gazetecilik adı altında bir takım yorumlar, bir takım dergilerin attığı manşetler, bütün bunların zerre kadar etkisi olmadığı da net bir biçimde görülmüştür. Burada milletimizin yıllar içerisinde biriktirdiği demokratik şuur her şeyi yerli yerine oturtmayı başarmıştır. Sayın Cumhurbaşkanımız bir kere daha bütün dünyanın dikkatini çeken bir seçim başarısına imza atmıştır. Milletimizin desteğiyle Cumhur İttifakı bütün bu süreçten son derece güçlü bir şekilde çıkmıştır. Şimdi çok üzücü bulduğumuz bir konuyu değerlendirmek isterim. Bazen sosyal medyada bazı genç arkadaşlarımızın, bazı kadın vatandaşlarımızın videoları paylaşılıyor. Bu seçim sonuçlarından işte müteessir olmuş ya da işte kendisini ötekileştirilmiş ya da bir kenara itilmiş hissettiğini ifade eden. Şunu söylemek isterim ki aslında bu duygular Kendilerinin destekledikleri siyasi partiler tarafından ortaya koyulmuş ve insanlara aslında yanlış umutlar verilerek, insanlarda yanlış algılar ve yanlış kanaatler oluşturularak ortaya çıkarılmış neticelerdir. Biz hiçbir vatandaşımızın üzülmesini, incinmesini, ötekileştirilmesini istemeyiz. Burası hepimizin vatanıdır, hepimizin ülkesidir. Herkes müsterih olsun. İşte kendi hayat tarzının seçimlerde kaybettiğini düşünenler ya da kendi düşüncesinin seçimlerde kaybettiğini düşünenler. Şimdi burada Türkiye büyük bir ülkedir. Hiç kimse bir diğerinin hayat tarzının üzerinde baskı kuramaz. Aynı şekilde temel insan hak ve hürriyetlerinden herkesin faydalanması konusunda Türkiye büyük bir tecrübe edinmiştir. Bu açıdan olgunlaşmış bir ülkedir. Kendini ifade etme, kendi değerlerini, işte ideolojik kimliğini ifade etme açısından insanlar üzerinde böyle bir şey yok. Dolayısıyla hiç kimse kendisinin bir değer sistemi açısından kaybettiğini düşüneceği bir tablonun ortaya çıkması doğru değil. Burada yıllarca bu ülkede insanların kılık kıyafetine karışıldı, baskı yapıldı, genç insanlar okullardan uzak tutuldu. Bu acıların tekrar yaşanmasına ya da başka türlü yaşanmasına hiçbir şekilde müsaade etmek mümkün değildir. Kadınların hak ve kazanımlarının korunması açısından, gençlerin bu Türkiye'nin geleceğine en güçlü bir şekilde güven duymaları açısından bu umut hiçbir zaman ortadan kaldırılamaz. Bu umut yaşayan bir umuttur. Hepimizin ortak değeridir. O sebeple bazı vatandaşlarımızın kendisini incinmiş, ötekileştirilmiş hissetmesi doğru bir yaklaşım olmaz. Bu ülke hepimizin ülkesi. Bu ülkeyi ileriye götürmek için, bu ülkeyi daha yeni ufuklara taşımak için hangi partiye oy vermiş olursa olsun her bir vatandaşımızın desteğine, emeğine, gayretine ve nefesine ihtiyacımız var. Hepimizin ortak vatanı burası. Seçimler nihayetinde bir siyasi rekabet konusudur. Seçimler bir siyasi husumet konusu değildir. Seçimlerde kaybeden siyasi partiler ve kaybeden genel başkanlar olur. Ama kaybeden adaya, kazanan adaya oy verenler kazandı, kaybeden adaya oy veren vatandaşlarımız kaybetti gibi bir davranış olmaz. Hangi partiye oy verirse versin bütün vatandaşlarımız kazanmıştır. O yüzden Türkiye'ye güvenelim, Türkiye'nin geleceğine güvenelim. Burayı ortak evimiz olarak her birimizin emeğiyle hangi partiye oy vermiş olursak olalım, artık seçim geride kaldı. Kendi gayretimizle daha iyi ufuklara taşımak için hepimiz için daha çok mutluluk, hepimiz için daha çok iyilik, hepimiz için emeğimizle ortaya koyduğumuz çok daha güzel ufuklara ulaşmak için bu çabalara her bir vatandaşımızın gayretiyle inşallah bu neticelere ulaşacağız. Kimsenin kendisini ötekileştirmiş hissetmesine, bu şekildeki anlayışlara prim vermesine gerek yok. Dediğim gibi adlarımız farklı olabilir. Hepimizin soyadı Türkiye Cumhuriyeti'dir. İnşallah bu anlayışla da geleceğe yürüyeceğiz. Türkiye yüzyılını kucaklayacağız.
Bu vesileyle seçimin kazananlarından biri olan evlatlarına ulaşmak için mücadele eden Diyarbakır annelerine de selamlarımızı bir kere daha gönderiyoruz. Bütün vatandaşlarımıza hangi partiye oy verirlerse versinler, demokrasimize verdikleri bu güç ve nefes için bir kere daha şükranlarımızı arz ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Sorunuz var mı arkadaşlar? Buyurun lütfen.
Efendim, Yüksek Seçim Kurulu milletvekili kesin seçim sonuçlarını açıkladı. Sırada Cumhurbaşkanı kesin seçim sonuçları var. Sonrasında yemin törenleri gerçekleşti. Yeni kabinenin ne zaman açıklanacağı Sayın Cumhurbaşkanı tarafından merak ediliyor. Zira Cuma günü bunun olabileceği söyleniyordu, konuşuluyordu. Ancak ben cumartesiye de sarkabilir gibi bilgiler de geliyor. Net olarak belli oldu mu açıklanacağı, kabinenin açıklanacağı gün? Bir de bir geniş katılımlı bir tören olacağını biliyoruz. Hangi ülkelerden liderler, hükümet ve devlet başkanları bu törene katılacağı belli oldu mu? Teşekkür ederim.
Evet. Arkadaşlar tabii YSK, Yüksek Seçim Kurulu, milletvekilliği seçimi kesin sonuçlarını açıkladı. O sebeple 3 gün içerisinde yemin olacak. Fakat Cumhurbaşkanlığı seçimi kesin sonuçlarını açıklamadı. YSK'nın o açıklamasını beklememiz gerekiyor. YSK o açıklamayı yaptıktan sonra yemin töreni ve kabine takvimi başlayacak. Ve bahsettiğiniz yemin töreninin yapıldığı akşam muhtemelen hem kabine açıklanmış olacak hem de bu bahsettiğiniz tören yapılacak. Tabii pek çok devlet başkanı gelmek istiyor ama şimdi daha net bir listede yok, süreç de devam ediyor. Biraz da tebrik ettiklerinde tebrikatla ilgili süreç sürdüğü için o tebrikat sırasında iradelerini beyan ediyorlar. Ama geniş bir katılımla da o törenin gerçekleşeceğini değerlendiriyoruz. Diğer bir şey daha sormuştunuz.
Yok, hangi ülkelerden?
Ülkeleri söylediniz. Tamam. Onunla ilgili liste dediğim gibi şekilleniyor daha. Buyurun lütfen.
Ahmet Örsoğlu, NTV. 14 Mayıs seçimlerinden önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la eski Maliye Bakanı Mehmet Şimşek AK Parti Genel Merkezi'nde bir araya gelmişti. Siz de o görüşme sonrasında bizim sorularımızı yanıtlamıştınız. Mehmet Bey üyemizdir, her zaman kendisinden destek alırız, bu görüşmeler hep yapılır demiştiniz. Dün de bir görüşme gerçekleşti, sürprizdi bizim için. Bu kapsamda Mehmet Bey'in ismi Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı için geçiyor kulislerde. Bu iddia doğru olabilir mi? Yorumunuz ne olur? Teşekkür ederim.
Şimdi tabii şöyle arkadaşlar, Mehmet Bey, yani dediğim gibi yakın bir arkadaşımız, görüştüğümüz bir arkadaşımız, çok da değerli bir arkadaşımız. Hatta o açıklamayı yaptığımız gün İşte herkes diyor ki reddetti falan. O sırada benim odamda kahve içiyorduk. Size bir kulis bilgisi. O da şaşırdı, biz de şaşırdık. Onun üzerine dedik ki yarın bir açıklama yapalım bu şekilde diye sohbet ediyorduk. Cumhurbaşkanımız da Mehmet Bey basına yansıyan ve yansımayan görüşmeler yapıyor. Mehmet Bey zaten yani partimizin içinde bir arkadaşımız. Beraber kabinede görev yaptık, işte çeşitli yerlerde, mecliste görev yaptık ve bu sürece katkı vermek istiyor. Ama dediğim gibi kabine konusu tamamen Cumhurbaşkanımızın takdirindedir. O konuyla ilgili bir şey söylememiz bizim doğru olmaz.
En azından olumlu muydu görüşme? O konuda bir şey söyleyebilir
Zaten görüşme yani arkadaşlarımız Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşürken bütün bu süreçlere katkı vermek, siyasi süreçler, ekonomik süreçler, dış politika süreçlerine katkı vermek için görüşüyorlar. Yani Mehmet Bey'le görüşmek hepimizin arkadaşımız, dostumuz, ilişkilerimiz müspet zaten yani. Tamam. Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Seçim sonuçları milletimize ve bize umut bağlamış bütün coğrafyalara hayırlı olsun diyorum. Şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olun.